Kıymetli kardeşlerim, çirkinliklerin, yanlışların, fuhşiyatın, ahlaksızlığın toplumda yayılmasını istemek hem dünyada hem de ahirette azaba müstahak kılar insanı. Bu benim cümlem değil. Ayeti okuyayım size. İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid-dünya vel âhire. Çirkinliğin, fuhşiyatın, yanlışların, ahlaksızlığın iman edenlerin arasında yayılmasını isteyenler, destekleyenler, hoşlananlar, çaba gösterenlere dünyada da ahirette de acı veren bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz diyor. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin kıymetli kardeşler. Mümin her halükarda fuhşiyata karşı, yanlışa karşı duracak yani. İmanının eseri. Kimseyi kırıp dökmeyecek. Kimseyi incitip bağırmayacak. Ama günahlardan uzak duracak Müslüman. Bu çok tabii bir şey. Kıymetli kardeşlerim, ibadet olmazsa bizim dünyada yaşamamızın ne anlamı var? Günahlardan uzak kalmak olmazsa bizim dünyaya gelmemizin ne anlamı var? Bu da benim cümlem değil. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmasa, ibadetiniz olmasa Allah size ne yapsın diyor Cenab-ı Hak. Furkan suresinin son ayeti. Ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Yalvarışınız olmasa, ibadetiniz olmasa, kulluğunuz olmasa, duanız olmasa Allah size ne diye değer versin diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim ibadetten mahrum bırakmasın bizi. Duadan ayrı bırakmasın bizi. Kulluk bilincinden mahrum bırakmasın bizi. Dünyaya وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları bana ibadet etsinler, kulluk etsinler diye yarattım amacıyla geldiğimizin, ayeti kerimede ifade edilen amaçla geldiğimizin bilincinde olarak yaşayıp ölebilmeyi nasip eylesin Rabbim cümlemize kıymetli cemaat-i müslimin.